Serdal Adalı, derbiyle gidemiyor. İşte nedeni. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, rahatsızlığı nedeniyle Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Fenerbahçe derbisinde takımının yanında yer alamayacak. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, sağlık problemi nedeniyle Fenerbahçe Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası derbisinde takımının yanında olamayacak. Fenerbahçe ile Beşiktaş arasında Ziraat Türkiye Kupası kapsamında oynanacak derbi Kadıköy'de saat yirmi otuzda başlayacak. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, yaşadığı rahatsızlık nedeniyle Ziraat Türkiye Kupası'nda oynanacak Fenerbahçe derbisinde takımının yanında olamayacak. Derbi Kadıköy'de oynanacak. Ziraat Türkiye Kupası'nın ilk haftasında Fenerbahçe ile Beşiktaş, Kadıköy'de karşı karşıya gelecek. Ancak siyah beyazlı kulübün başkanı Serdal Adalı, deplasmanda oynanacak bu kritik mücadeleyi tribünden takip edemeyecek. Rahatsızlığı nedeniyle katılamayacak. Sercan Dikme'nin haberine göre, Serdal Adalı'nın yaşadığı sağlık problemi nedeniyle derbiyle gidemeyeceği öğrenildi. Başkan Adalı'nın sağlık durumuyla ilgili detaylı bir açıklama yapılmadı. Fenerbahçe ile Beşiktaş arasında Ziraat Türkiye Kupası kapsamında oynanacak derbi, saat yirmi otuzda başlayacak.